Çiğdem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, sizinle bir ameliyat süreci geçirdik şeker hastalığı için ve bugün artık birinci ayı doldurduk herhalde, değil mi?
Evet, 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 evet.
Biz sizi tanıyabilir miyiz? Sizi izleyen dinleyicilerimiz.
Ben kırk sekiz yaşındayım. sekiz yıldır diyabet hastasıydım. on beş yıldır da tansiyonum var.
Hı hı.
İşte bir ameliyat olmaya karar verdim Tuğrul hocama.
Niye karar verdiniz?
Ben de çok yan edemiyordu hocam.
Şekerinizi ilaçla kontrol edemiyor muydunuz? Öyle mi?
Dört kere vurulduğum halde edemiyordu.
Kaç yıl insülin mi kullanıyordunuz?
Evet, üç yıldır insülin.
Üç yıldır ne alıyordunuz?
Apidra ile Lantus alıyordum. Günde üç dört kez.
Günde dört kez şeker hapı kullanıyor muydunuz?
Şeker hapı da vardı Forziga.
Forziga.
Aha.
Glifor da alıyor muydunuz?
Evet.
Şeker hapı. Peki tansiyon için de hap alıyordunuz?
Tabii tansiyon için de alıyordum.
Peki.
Ben de çok halsizlik yaptı, yorgunluk yaptı, uyku, böyle mutsuzluk.
Sonra hı,
Çok etkiledi şeker beni hocam.
etkiliyordu gündelik hayatınızı.
Etkileyince ameliyat olmaya karar verdim.
Verdiniz. Çok da kilonuz da yoktu aslında.
Yok, seksen iki kiloydu.
seksen iki kilo, biz seksen gibi not almışız ama seksen.
Aha, o zaman öyleydi ilk geldiğimizde hocam.
Evet. Ameliyat olacağız diye yemek mi yediniz?
Ameliyat günü kalktım. <laughs> Evet.
<laughs> Peki. Biz sizi yaklaşık yirmi dokuz buçuk kitle indeksiyle bir ileal interpozisyon ameliyatı yaptık.
Aha, evet, evet.
Yaklaşık bir ay oldu herhalde.
Bir ay oldu.
Şimdi bir ay sonra, bir ay öncesinde tetkiklerinizdeki durumu da bir arz edelim, değil mi?
Aha, evet, evet,
Şekerler çok yüksek gidiyordu. Bizim yaptığımız testte iki yüz yirmi sekiz iki yüz otuzlarda açlık şekeri, üç yüz yirmilerde tokluk şekeri ve hemoglobin A bir C'niz on üç buçuklarda çıkmıştı.
evet. Hı hı, hı hı, evet.
Bugün sonuçlarınıza baktık. Nasıl gidiyor evde şekerler, takipleriniz, siz nasıl hissediyorsunuz?
Hı hı. Şekerler düşüşe geçti hocam. Düştü yüz otuz, yüz kırk, yüz yirmi o civar gidiyor.
Süper, çok güzel.
İnsülin falan vurulmuyor. Hiçbir şey yok yani.
Hiçbir ilaç kullanmıyorsunuz şu anda.
Yok, tansiyon da yok. Hiç on iki sekiz çünkü.
Tansiyonlar normal, hiçbir tansiyon ilacı kullanmıyorsunuz.
Evet, yok.
Coverem alıyor musunuz?
Hiçbir şey. Yok yok, kullanmıyorum hocam.
Kullanmıyorsunuz. Şeker haplarının hepsini bıraktınız.
Bıraktım.
İnsülinlerin hepsini bıraktınız.
Bıraktım.
Ve şu anda tamamen bir aydır ilaçsız.
Evet.
Tabii yumuşak beslenme gibi alıyoruz.
Gıdalar yiyorum. Evet.
Çünkü midemizi de bir miktar küçülttük.
Evet.
Çok içmediğimiz halde aslında bunu yaşıyoruz.
Hı. Evet.
Ee, şu anki bugünkü hemoglobin A bir C değeriniz sekiz nokta iki gelmiş. Yani on üç buçuktan sekiz nokta ikiye bir ay.
Hı hı. Evet.
Tabii üçüncü ayda esas daha adam akıllı hemoglobin A bir C'nin düştüğünü, şekerin kontrolünün arttığını göreceğiz.
Evet. Evet hocam. Hı hı.
Peki ameliyattan sonra gündelik hayatınız nasıl geçiyor? Acıkma hissiniz çok fazla oluyor mu?
Yok hocam, acıkma hissim yok o kadar.
Sizi zorluyor mu? Hmm.
Yani acıkma hissim yok o kadar. Ya yesem de o ama ben yiyorum gene öğünlerimi çorba olarak yiyorum.
Ama siz yiyorsunuz. Evet. İlk zamanlar biraz böyle katı gıdayı ayarlamayınca biraz hafif kusmalar oldu galiba.
Evet, kusma mide bulantısı oldu. Şimdi yok, on gündür o da yok.
Şimdi yok. O da toparladı.
Evet, toparladı.
Harika. Kendi enerjinizi nasıl hissediyorsunuz peki Çiğdem Hanım?
Bir haftadır iyiyim hocam.
Bir haftadır gayet iyisiniz.
İyiyim. Aha, iyiyim şükür.
Biraz sarstı ameliyat tabii bir iki hafta.
Sarstı.
Kusma da olunca biraz beslenmeyle ilgili uyumsuzluk olunca da evet öyle oluyor.
Evet, sarstı. Bir on gün çok sarstı hocam. Aha, daha sonra düzene girdi.
Sonrasında toparladı.
Evet.
Eskiye göre şeker hastalığının çok daha ağır olduğu zamana göre enerjinizi daha iyi hissettiğinizi düşünüyor musunuz?
Daha iyi olacağım yani.
Daha da olacaksınız. Şu an biraz halsizlik var mı?
Evet. Evet, biraz hafif var da o kadar yok ama.
Su ne kadar içebiliyorsunuz?
Su iki üç litre içiyorum.
İyi, süper.
Aha, içiyorum hocam.
Harika, harika.
Onu içiyorum.
Peki, bence çok güzel bir noktaya bir ayda gelmiş gibiyiz.
Evet, sayenizde hocam, teşekkürler.
Üçüncü ayda inşallah çok daha iyi bir noktaya geleceğiz.
İnşallah.
Bu bizim için çok özel ve iyi bir deneyim Çiğdem Hanım.
Evet. Evet hocam.
Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum böyle bir çekime izin verdiğiniz için.
Ben de ben de teşekkür ederim.
Ayrıyeten de bunu sizin gibi hastaların faydalanması için
Evet, herkese tavsiye ediyorum yani, olsunlar.
heh,
Çekilecek çile değil şeker çünkü.
biz de bu sizin deneyiminizi paylaşmak istiyoruz.
Evet, tabii.
Sosyal medyada buna izin verir misiniz?
Tabii ve paylaşabilirsiniz hocam.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Aha, paylaşın.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
İyi günler hocam, sağ olun.
Sağ olun.